Yüzde yirmi ile geçtik, yüzde yirmi ile. Ne ittifak var, ne başka bir şey. Tek başımıza Cumhuriyet Halk Partisi olarak yüzde yirmi farkla geçtik. Cumhuriyetin ilk tuğlası burada kondu. İkinci yüzyılın da ilk tuğlası burada kondu arkadaşlar. Bu böyle biline. Herkes bilsin, ona göre davransın. Burası Mudanya. Her konuşmamızda söylediğimiz gibi hiç ayırt etmeden hepimizle birlikte Mudanya'yı söz verdiğimiz gibi dönüştüreceğiz. Çağ atlatacağız. İkinci yüzyıla bambaşka bir Mudanya hayaliyle yola çıktık. Hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu destekten de onu görüyorum zaten. Sizden istemiştim, bizi yüksek oyla seçin. Biz de sizin adınıza daha gür sesle başımız dik masalara yumruklarımızı vururuz demiştim. Sağ olun, yaptınız, biz de yapacağız. Sağ olun. Bizim bundan sonra öncelikle Mudanyalılık şemsiyesi altında bir arada yaşamamız lazım. Çünkü burası öyle bir kent, burada öyle bir ruh var. Bulunduğumuz yerde öyle bir ruh var. Bakın arkamıza bembeyaz orada dimdik duruyor. Hala o günü hatırlatıyor bize. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İkinci yüzyılın ateşini yaktık. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Türkiye'nin her yanında yaktık. Ama biz başkaları gibi değiliz dediğim gibi. Biz herkesi kucaklayacağız. Herkese hizmet edeceğiz. Buradaki bizim yüz on bin insanımız var Mudanya'da. yüz on binine de aynı şekilde yaklaşacağız. Kimseyi ayırmayacağız. Kimseyi kayırmayacağız. Herkesin hizmetkarı olacağız. Tekrar tekrar söz veriyorum size. Hiç merak etmeyin. Kimse merak etmesin. Tekrar tekrar her birinize teşekkür ediyorum.